Efendim merhaba, Kariyer Rehberi'ne hoş geldiniz. Bugün bence çok önemli olan bir konu gençlik. Gençlik ama bir gençlik cumhuriyeti ve gerçekten Türkiye'de mevcut. Ee, adı Youth Republic olan bir şirketin C E O'sunu Sayın Serhat Gürcü'yü konuk ediyoruz. Hoş geldiniz. Çok önemli dedim ama zaten önemli olmasa böyle bir e, sektörde, daha doğrusu sektör olduğu bile kabul edilmeyen bir alanda aslında siz sekiz tane şirketle herhalde boy gösteriyor olmazdınız, değil mi?
Hoş bulduk. Evet, aslında bu Türkiye'nin yapısından kaynaklanıyor. Yaklaşık e, on beş yirmi beş yaş arasında on beş on yedi milyon insandan bahsediyoruz.
on yedi milyon.
on yedi milyon insandan bahsediyoruz. Biraz daha hani genişlettiğinizde otuz otuz beş milyon insandan bahsediyoruz. İster istemez o, e, insanlar gençliğin, dinamizmin, e, peşinden koşuyorlar. Hem bugünün hem de geleceğin tüketicileri olarak.
Doğru. Şimdi gençlik gençlik dedik ama bir Youth Republic ne iş yapar? Onu hemen bize bir tanımlar mısınız? Çünkü siz aslında şirket olarak da değişik şirketlerden bir tanesisiniz.
Ha. Evet, kendi pazarını açan şirketlerden bir tanesiyiz. E, Youth Republic, e, gençleri hedefleyen markalar için üç yüz altmış derece pazarlama çözümleri sunan bir grup.
üç yüz altmış derece derken tamamıyla bütün pazarlama aslında unsurlarının bir araya getiriyor.
Evet. Evet, bir tek televizyon yok. Yani A T L tarafında yok. Ama onun haricinde iletişimin bütün unsurlarında var.
Tamam.
E, markaların pazar payını arttırmayı hedefliyor aslına bakarsanız.
Yani aslında gençliğe satan e, markaların, değil mi, şirketlerin e, onlarla ilişkisini kuruyorsunuz.
Evet. Evet.
Kaç kişi çalışıyor?
Aynen. E, ofiste seksen kişi çalışıyor. Bir de, e, belki birazdan sorarsınız, bizim bir network sistemimiz var. Onu da hesaba katarsak yüzlerce de genç var sahada.
Evet, evet. Yüzlerce genç.
Evet.
Peki aslında sisteminizi bize bir anlatır mısınız? O da değişik çünkü.
Hı hı.
Öyle bir normal yapılanmadan söz etmiyorum.
Evet.
Burada böyle tabii ki siz titriniz C E O, genel müdür, işte genel müdür yardımcıları eminim varlar ama daha farklı bir yapılanma söz konusu. Bize biraz da oradan bir fikir verirseniz.
Evet. E, Youth Republic'in iş modeli aslında, e, biraz farklı.
Evet, iş modeli dememde fayda var.
İş modeli, e, aslında her şeyin başlangıcı. Bu sekiz tane şirketin temelinde, yani hepsinin omurgasında gençlerden oluşan bir network var. E, buna online ve offline olarak ikiye ayırdık biz.
Bu gençler dediniz, ne kadar gençler? Çünkü yüz binlerce genç.
Ee, şöyle on sekiz, on sekiz, yirmi iki, yirmi üç yaş arası gibi düşünün.
<laughs>
Biz yedi sene önce üniversitelerden çıkmıştık ve o zaman kampüs marka yöneticiliği denen bir sistem kurduk ve itiraf etmek gerekirse, e, altı yedi senedir de bunu oturtmak için epeyce bir emek sarf ettik. Bu şu demek, ne demek kampüs marka yöneticiliği? Ee, siz yetenekli pırıl pırıl bir gençsiniz. Biz sizi buluyoruz, e, ve sistemimize alıyoruz. Siz sisteme çaylak olarak giriyorsunuz.
Adı mı çaylak?
E, adı, adı çaylak. E, o çaylak havuzunda iki bin kadar genç var.
iki bin.
iki bin. E, onlara ufak ufak işler verilmeye başlıyor. Sadece o üniversitede değil.
Artık şehrin her yerinde. Kendisini ispat ettikten sonra e, bir takım referans ve eğitim denetim sistemleri çalışıyor. Ve junior oluyor.
Çaylaklar ne oluyor? Junior oluyor.
Junior oluyor. E, yaklaşık yedi yüz elli kadar da junior var. İki sene geçiyor, üçüncü seneye geliyorsunuz. Artık kendinizi iyice ispat ettiniz. yirmi kişilik bir ekibi yönetmeye başlıyorsunuz ortalama. Okuldan okula değişir, şehirden şehire değişir.
Hala bunlar üniversitelerde ama değil mi?
Hala üniversitelerde mezun olmamış e, ve sonra senior oluyor.
Mezun olmamış olan gençlerden söz ediyoruz.
İşte bodrolanıyor, e, kazandığı para e, artık ya üç ya dört oluyor.
Bu kaçıncı sınıfta oluyor artık? Üç dört mü?
Ama güzel tarafı şu, bütün bu çocukların çalışma motivasyonu para değil. E, yönettikleri markalar tarafından işe alınmak.
Nedir? Hmm.
E, ve bugün artık mezun olmuş, bizim müşterimiz haline gelmiş kampüs marka yöneticileri var.
Yüzde kaçı işe giriyor? Hiç ölçtünüz mü bunu?
Ölçmedik açıkçası, epeyce bir rakamdan bahsediyoruz ama gördüğümüz kadarıyla e, iletişim, e, iktisadi idari bilimler, e, şu aralar mühendislikler de epeyce olmaya başladı. Bu fakülteler ağırlıkta. E, iş bulma konusunda rakiplerine göre görece olarak çok daha az sorun yaşıyorlar. Çünkü düşünün, siz deneyimli mezun, deneyimli mezun.
Deneyimle giriyorlar, staj gibi aslında. Şimdi bir şey diyeceğim. Siz yani bunu sormaya bir miktar da hakkım olduğunu böyle kendi kendime gerekçelendirdim. Çünkü bir baktım sizin hakkınızda okurken siz sağda solda kendinizi çok değişik şekilde tarif etmişsiniz.
Ha. Evet, sorduklarını.
Ee, kötü öğrenci. <laughs> otuz dört yaşında kötü öğrenci, liseyi dört buçuk senede bitirdi. Üniversiteyi sekiz senede tamamladı. M B A'den atıldı. Bunlar hep sizin aslında sağda solda verdiğiniz demeçlerden.
Evet.
Şimdi şöyle bir bakıyorum. Bizim modeli hani kafalarımızdaki o klasik şablona hiç uymayan birisisiniz şimdi karşımda. Başarısız öğrenci, başarılı iş adamı. Nerede tuhaflık var? Yani sizde mi bir tuhaflık var, sistemde mi bir tuhaflık var? Nasıl oluyor bu?
Bende bir tuhaflık <laughs> büyük ihtimalle var.
<laughs> Estağfurullah, aslında espri olsun diye söylüyorum.
Üstelik de dikkat, <laughs> yok yok gerçekten de dikkat dağınıklığı gibi bir problem olabilir. Hep öyle olduğunu düşünmüşümdür. Yoksa sistemde epeyce acı çeken <laughs> öğrencilerden bir tanesiyim. E, evet yani çok zordu çünkü e, şöyle düşünüyorum, neden bu kadar uzun sürede bitirdim? Okumayı düşünmüyordum zaten. Yani üniversite okumayı da düşünmüyordum.
Galiba çalıştınız siz orada.
Evet çalıştım.
Çaylaklık yani yaptınız galiba.
Evet çalıştım. Şu kapı kapı dolaşıp bir şeyler satanlardan bir tanesiydim ben. Sonradan düşünüyorum, epeyce bir staj yaptım ama en büyük eğitim oralarda almışım diye. E, sorgulamaya başladığınızda, yani hoca size bir bilgi veriyor ama bu bilgi benim ne işime yarayacak? Aslında bunun anlamı ne gibi soruları sormaya başladığınızda eğitim sistemi, özellikle çok da iyi bir okulda okumuyorsanız, çözülmeye başlıyor. O sebeple ben kendi kendime şöyle bir karar almıştım. Mümkün olduğunca az bilgi, bilgiyle doldurayım kafamı ki temiz kalsın.
<laughs> İnanılır gibi değil.
E, kendi isteklerim e, gibi şekillensin.
<laughs> Hocalarınız bunları duymasın.
<laughs> Yani e, ama sanıyorum ki biraz da zaman bizim gibilere, benim gibilere yardımcı oluyor.
<laughs>
Çünkü dünya o kadar değişti ki artık birazcık tırnak içinde Sokak çocuklarının, e, kendini iyi geliştirmiş sokak çocuklarının zamanı gelmeye başladı. Çünkü kural tanımıyorlar.
Galiba şöyle, evet, yani sokakla aslında galiba e, şeyi iş dünyasını ya da teoriyi buluşturmak en e, uygun olanı.
Evet. Evet. Evet.
Kaldı ki siz bunu yapmışsınız. Şimdi bir yandan da korkuyorum bizi din- <laughs> bizi dinleyenler eyvah hemen işte Serhat abimizi görelim bakalım, işte o böyle yapmış, biz de onun peşinden gidelim.
Farkında olmadan öyle yapmışım. <laughs> Evet.
Aslında hepsi demesinler.
İyi eğitim almak şart, alsınlar.
Şimdi <laughs> şöyle hemen geriye döneceğim. Şu gençlik e, pazarı ile ilgili e, bu gençlik pazarının birazcık, yani gençleri kırıl, kırabilir misiniz?
Evet.
Ünü, kaç, ne kadar üniversite e, talebesi var, ne kadar lise var?
Evet.
E, siz on iki yaştan sonrası bizden sorulur diyorsunuz. Biraz oralara bir girelim.
Hı hı. Evet, e, aslına bakarsanız üniversite öğrencilerinden başlamak lazım. Çünkü e, gençlik deyince herkesin aklına ilk başta üniversite öğrencileri geliyor. Bunların üniversite öğrencilerinin sayısı Türkiye'de yaklaşık üç buçuk milyona yaklaştı.
üç buçuk milyon.
yüz altmışa yakında üniversite oldu. E, ben size şöyle bir projeksiyon yapabilirim. E, iki buçuk milyon kişi daha gelebilir okullaşma oranları ile ilgili olarak ama toplamda, toplamda baktığınızda Türkiye'de yakın gelecekte dört buçuk milyon kadar üniversite öğrencisi göreceğiz.
iki buçuk milyon kişiden.
iki yüz elli kadar üniversite göreceğiz ve oralarda doyum noktasına ulaşmaya başlar diye düşünüyorum.
Bu arada her üniversitede var mısınız?
Ee, şimdi bazı üniversiteler otuz kadarı daha yapı olarak var. Öğrenci almamış ama yüz otuz üniversitede varız.
Varsınız.
Varız.
Peki lise talebelerine dönelim.
Lise daha enteresan. E, lisede yaklaşık beş altı milyon civarında insan okuyor. E, binlerce lise var. E, ve orada baktığınız zaman pazarlama iletişim açısından baktığınız zaman daha bakir bir alan e, lise öğrencileri. E, çünkü onların kafasında tek bir dert var.
Daha zor galiba şirketler için.
Çok zor, çok zor, çok parçalı bir yapı ve çocukların sınav kazanmaktan başka bir derdi olmadığı için e, hayatta bağlantıları da birazcık olsun hani üniversite öğrencileri kadar rahat değil. E, ama size daha enteresan bir rakam vereyim. E, çalışan öğrenci, çalışan gençler, öğrenci olmayanlar.
Onu soracaktım. Onlar da epey fazla galiba. Ne kadar?
Onların sayısı en fazla. E, baktığınız zaman e, tek başlarına sekiz milyon, dokuz milyon kadar insandan bahsediyoruz on beş yirmi beş yaş arasında. Bu çocukların çoğu mavi yakalı.
Mavi yakalı.
Mavi yakalı gençlerden bahsediyoruz.
Yani para kazanıyor.
Para kazanıyor ama e, enteresan, satın alım güçleri bir üniversite öğrencisi kadar değil. Üniversite öğrencisinden biraz daha fazla kazanıyor ama reel satın alma gücü üniversite öğrencisi kadar değil.
Peki madem girdiniz hemen sorayım.
Evet.
Ee, bunların cebinde ne kadar para var? Yani e, şimdi daha az kazanıyor. Üniversiteli ne kazanıyor?
Evet. Ee,
Daha doğrusu harçlık galiba. Kazanmıyor üniversiteli, değil mi?
evet, harçlık.
Sizin bir de harçlık, o zaman hemen onu sorayım. Sizin bir harçlık araştırmanız var. Türkiye'de harçlık ekonomisi ne kadar?
Evet. Şimdi bu iyi bir soru. Ee, açıkçası uzun yıllardır bu işi yapıyoruz ama e, bu işin derinliklerine inmek gerekiyordu. Yani aslında satın alım güçleri nasıl? Çünkü ceplerindeki paranın anlamı neden başlamak lazım. Ee, bir genç söz konusuysa eğer e, iki türlü etkiden bahsedebiliyorsunuz. Yatay ve dikey etki. Yatay etki arkadaşlarını etkiliyor.
Hmm.
Yani satın alma kararlarını etkiliyor. Hayatla ilgili davranışsal bir takım kararlarını etkiliyor. Dikey etki de bazı ürün gruplarında ailesini etkiliyor.
E, öyle ki elektronikte bu yüzde doksanlara kadar çıkabiliyor.
Yüzde doksan.
Evet, e, ailenin satın alma kararını etkiliyor.
Aileye etki mi? Elektronikten ne anlamam lazım?
E, televizyon, cep telefonu, bilgisayar, bunları anlamanız.
Televizyon ya da gibi mi? Kim soruyor?
E,
Anne baba ona mı soruyor yoksa o kendi alacağını mı onlara ben bunu istiyorum diye?
anne baba evladım ne alayım diye soruyor.
Onlar ne?
Şimdi bu çok önemli. Bazı ürün gruplarında da arkadaşa etkisi çok fazla. Örneğin şu şeker, çikolata, e, cep telefonu, operatörler. Örneğin bunlar arkadaş etkisine çok oynaması gereken sektörler.
O zaman şirketler reklamlar veriyorlar ya da sağda solda görünürlüğe bolca yatırım yapıyorlar ama aslında çocuklar birbirini daha fazla etkiliyor.
Evet. Arkadaş etkisinin yerini tutmuyor hiçbiri. Şimdi zaten sorun da orada başladı. Bu harçlık ekonomisi, gençler neden bu kadar markaların nezdinde değerli hale gelmeye başladı? Çünkü eskiden e, şöyle bir şey yapıyordunuz. Mass iletişimle herkese ulaşıyordunuz. Televizyon.
Ama artık güzel günler bitti.
Güzel günler bitti.
<laughs>
Gençler, özellikle gençlik söz konusuysa televizyon yakalama zaten çok çok zor.
Evet.
E, geriye deneyim kalıyor. Bu deneyimi de iki türlü yaşatmanız gerekiyor. İnternette ve yüz yüze. E, bu deneyimde o yatay ve dikey mekanizmaları harekete geçiriyor ve aslında bir gence ulaştığınızda çarpan etkisiyle çok daha fazla insana ulaşmış oluyorsunuz.
Var mı o çarpan etkisi ne kadar?
E, bu aslında çok zor, zor hesaplanan bir şey. Türkiye'de henüz yok ama Amerika'da yaklaşık yüz otuz, yüz otuz kişi olarak hesaplanıyor.
yüz otuz. Bir gencin etkileme alanındaki kişi sayısı öyle mi?
Bir genci, evet. Evet. Ama e, burada da ikinci bir probleminiz başlıyor. Etkilemek eski, eskisi kadar kolay değil. Yani e, love marklardan bahsederdiniz. Kalbinizle aşık olduğunuz, e, sizin kalbinize yer alan markalardan bahsederdiniz. Ya da ünlülerden bahsedebilirdiniz bundan on sene önce.
Evet.
Hani posterleri duvarlarınızı süsleyen.
Evet.
Bugün mesela ben size sorayım. on dokuz yaşında bir gencin e, duvarlarında kimin posteri vardır?
Bilmiyorum ya da kaç kişinin vardır belki onu söyle.
Kimsenin.
Kimsenin mi yok?
Kimsenin yok.
Niye sevmiyor bunlar kimseyi?
E, tabii ki ünlüleri eskisi kadar olmasa da e, değerli buluyorlar ama bütün bu sistem, bütün bu ekonomik sistem eğer ki bir e, tüketimin göbeğine gençleri yerleştirdiyse çocuk zaten kendisi ünlü olarak görmeye başlıyor. Özellikle de internetin de etkisiyle e, medya kendisi e, arkadaşlarını etkileyebiliyor.
Ha, çok enteresan. Evet. Ve yaratabiliyor da aslında.
Mesela Facebook yaratabiliyor, içeriği kendisi oluşturabiliyor ve şeyi düşünün, oyunları düşünün. Oyunda da aslında star sizsiniz.
Kendisi oyuncu olabiliyor.
E, ben çok rahatlıkla Messi olup bugün golü atabilirim. Şimdi bütün bunlar e, üst üste geldiğinde karşısına koyduğu ünlüyle genç arasındaki e, etkileşim eskisinden daha farklı bir şeyi bize anlatıyor. E, eskisi kadar kolay yakalayamazsınız kanallarla. Kalbine eskisi kadar kolay giremediniz. Hadi girdiniz, uzun süre kalamıyorsunuz.
Ve de tutamıyorsunuz.
Sadakat çok düşük.
Hala ceplerindeki parayı öğrenemedik. Ne kadar para var?
Ha. <laughs> E, şimdi şöyle, e, harçlık pazar araştırması bunun için yapıldı. Bütün bu dinamikleri anlamak için yapıldı. E, çok önde gelen Synovate e, araştırma şirketiyle beraber yapıldı. yedi ay sürdü. Çok yeni nesil yöntemler de kullanıldı. E, dört bin beş yüz kişiyle genç anketler vesaire yapıldı ama mesela şu da var. Evlere kameralar da yerleştirildi. Çantaların içleri de açıldı. Tüm bunların sonucu ne çıktı?
Ne çıktı?
Ee, üniversite öğrencilerinin aylık cebindeki harçlık yaklaşık beş yüz yirmi beş yüz otuz T L.
beş yüz yirmi beş yüz otuz T L.
Kendi kişisel harcamaları için e, Sadece bunun için harcadığı para iki yüz elli T L.
Liseye inince iki yüz elli, çalışanda üç aşağı beş yukarı altı yüz seksen.
E, çalışanlarda altı yüz seksen. Şimdi bütün bunları çarpıp böldüğünüzde üniversite pazarının büyüklüğü yirmi milyar T L olarak çıkıyor.
Büyük.
Ve çok büyük pazar. E, lise pazarı on bir milyar T L olarak çıkıyor. Harçlık pazarı. E, çalışan gençler de e, yaklaşık elli milyar T L olarak çıkıyor.
Bayağı büyük aslında. Böyle küçük küçük şeyler bir araya gelince büyük bir denizi oluşturuyor.
Daha enteresanını söyleyeyim size. E, krizden etkilenmeyen tek pazar.
Öyle mi? Yani bunların harçlıkları azalmadı mı?
E, evet. Şöyle, Türkiye'deki geleneksel aile yapısından kaynaklanan bir sebeple e, şimdi aileler özellikle üniversite öğrencilerini hani üniversite okumayı e, yırtmanın, hayatta yırtmanın tırnak için bir yol olarak gördüklerinden kendisi krizden çok etkilenmiş ama çocuğuna yansıtmamış.
Ceplerini boş bırakmayayım dediler.
Dolayısıyla üniversite öğrencisine sorduğunuzda şey diyor: abi kriz çok iyi geldi, e, taksitler arttı, <laughs> satın alma gücü arttı, daha çok şey aldım, kriz ne zaman bitecek diye soruyor.
Ha, krizden bir tek onlar memnun.
Evet.
Peki en fazla parayı nereye harcıyorlar? Ben şöyle bir baktım sizin araştırmalarınıza ama sizden dinlemek isterim.
Evet, en fazla parayı aslında e, dışarıda yeme içmeye harcıyorlar. Abur cubur diyelim biz ona. E, hem gıdaya harcıyor.
Gıda değil mi? Yani ölmeyecek en önemli sektör.
Gıda, o, o iş değişmiyor. Şeker, çikolata, cips, o kafede bir şey oturup bir kahve içmek, e, ulaşım, ulaşım gene önemli.
Onun dışında ulaşıma çok para harcıyorlar.
E, ve kontör tabii ki.
Kontör.
Kontör, e, eskiden kontör, şimdi T L yüklemek denir ama yeni para birimidir gençler arasında. E, bu o kadar önemli ki mesela enteresan bir, bir yakında ona da başlayacaklar.
Ne yapıyorlar? Alışveriş mi yapıyorlar onunla birbirleriyle?
<laughs> yüzde elli biri e, kontörü e, kendi parasıyla almıyor. Onu da ailesine aldırtıyor.
Aa, çok uyanıklar.
Kirayı zaten e, kendisi vermiyor.
<laughs> Peki bunlar, şimdi bunlar uyanık bir grup olduğuna göre birazcık da özelliklerinden söz edelim mi? Değişik şeyler çıktı. Bir de siz onlara millennials jenerasyonu falan e, diyorsunuz galiba.
Millennials, evet.
Bunlar pozitif bir grup çocuk.
Hı hı.
Yani bizim gençliğimizdekilerden daha az negatif özelliklere sahipler. E, kendileri gibi olmak istiyorlar. O, o, o dikkatimi çekti.
Hı hı.
Bir de ailelerine yakınlar daha önceki jenerasyonlardan farklı olarak.
Doğru.
Yani onlarla ilişkileri de iyi galiba. Bunlar bana biraz tuhaf geldi. Nasıl oluyor?
Gördüklerimden çok farklı diyoruz. <laughs> Şimdi e, şöyle, oradaki durum şu. E, aslında felsefeyle ilgili bir şey. Mesela bir önceki jenerasyonlardan farkı nedir bu insanların?
Nedir?
Bakın, en temel farkı şudur. İdealist değiller.
Hmm.
E,